Biz brownie yaptık. İlk brownie'miz. Evet. Tarif et. 3 yumurta. Şeker. Bir su bardağı şeker. Evet. Sonra onları bir güzelce çırptık. Evet. Çırptıktan sonra benmari usulü tereyağı ve çikolatayı erittik. Sonra onlar soğuyunca yumurta ve şeker karışımımızın içine döktük.
Anne, anne.
Evet, döktük. Sonra onları da karıştırdık. Sonra bir su bardağı un koyduk. Değil mi? Birazdan da gidip ne yapacağız? Tepsimize dökeceğiz tabii ki. <laughs> Tamam, bu kadar. Devamını birazdan çekeceğiz.